İnce motor beceriler, el ve parmaklar başta olmak üzere küçük kaslar ve gözler arasındaki koordinasyonu ifade eder. Peki çocuklarımızın ince motor becerilerini evdeki malzemelerle nasıl geliştirebiliriz? Hadi gelin birlikte bakalım. Tepsi veya masaya koyacağımız kürdanları işaret ve baş parmağını kullanarak kıskaç hareketiyle toplamak. İrmik, bulgur, mercimek gibi bakliyatların içine nesneler saklayarak bu nesnelerin bulunmasını istemek. Ayakkabı bağcıklarına makarna dizmek. Maşa yardımıyla küp şeker veya benzeri nesneleri başka bir kaba aktarmak. Bu ve benzeri birçok aktivite sayesinde çocuklarımızın evde ince motor gelişimini destekleyebilirsiniz.